Gelin, bizi görün dostlar, yarenler. Bambaşka olmuşuz yeşil ispirde. Çoruha akınca nice dereler, dağları delmişiz yeşil ispirde. Kültür dediğin şey suyun akışı, pek derindir hemşehrimin bakışı. Kale karşısında sakan akışı, tarihe dalmışız yeşil ispirde. Kış gecelerinde tandır başında, nenem anlatırdı ta yüz yaşında. Bazen Moskov, bazen gavur peşinde, mermiler salmışız yeşil ispirde. Çift başlı kartalız, gördük meydanı. Aşkla coşturmuşuz biz küheylanı. Kahpe diyarına sürüp merdanı, sonunda gülmüşüz yeşil ispirde. Muhabbet şerbeti, aşk badesini, Yesev'den almışız kutlu besini, hakkı hak bilerek aşkın sesini, dünyaya salmışız yeşil ispirde. Şu güzel beldemde neler var neler. Hasretin kuzusu çok acı meler. Nice günler, nice aylar, seneler ağlamış, gülmüşüz yeşil ispirde. Gün doğunca kar çiçeği zamanı, nice yar boş vermiş ahdi amanı, ara sıra şiirleyip dumanı, semaya salmışız yeşil ispirde. Çiçeklerle, bahar ile, yaz ile, eda ile, cilve ile, naz ile, bazen, bazen zurna ile, bazen saz ile söyleyip çalmışız yeşil ispirde. Toprak kokusunu yağmur sonrası, pungardan doldurup o bakır tası, türkü söyleyerek kalplerden pası, silmeyi bilmişiz yeşil ispirde. Yedi gölde yanık tulum çalarak, mehtabın koynunda aşka dalarak, Kaçkar'da bu aşkı göğe salarak, çağlayıp coşmuşuz yeşil ispirde. Sahandaki dutu gözeye döküp, gözenin başına şöyle diz çöküp, dumanlı dağlara bakıp ah çekip, gam ile dolmuşuz yeşil ispirde.
Ah bunlarda çelik çomak oynayıp, harmanlarda bar oynarken kaynayıp, günlerin geçtiğini çok kez saymayıp, her dem genç kalmışız yeşil ispirde. Hicraniyle aşk köyünde beslenip, yanığıyla şu mescide yaslanıp, canım oğlu, canım oğlu İpekan'dan seslenip, sararıp solmuşuz yeşil ispirde. Dolunay vaktinde yayla düzünde, bir gönül iniler mehtap izinde, bir köy güzelinin kara gözünde hayale dalmışız yeşil ispirde. Dadaş torunuyuz, diktir başımız, lakin gör nicedir aşk ataşımız. Yıllardır biriken şu gözyaşımız, rüzgarla, rüzgarla silinmiş yeşil ispirde, rüzgarla silinmiş yeşil ispirde.